Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Fikir Sepeti Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün size söz verdiğim gibi bu battaniyenin kenar yapılışını anlatacağım sizlere. Bunu anlatacağım. Battaniyemin yapılış videosunun linkini de videomun sonuna ekleyeceğim inşallah. Battaniyemi anlattığım videomda hanımlar, bunu ben daha tam bitirmediğim için, burada yarım olduğu için böyle rastgele diktim. Şu şekilde göstermek istiyorum. Ondan pek düzgün durmuyor. O yüzden yani. Bir de burada hanımlar ben şu battaniyemin kenarına iki haroşa koyduğum için burada da buraya iki haroşa koydum. Ama şimdiki anlatacağım videomda buraya 4 tane haroşa koyacağız. Buradaki ilmek sayım benim 16. Şimdi göstereceğim de 14 olacak. Yani buraları ayarlamak, büyütmek, küçültmek size kalmış bir şey diyorum. Bu şekilde battaniyemde hemen dilerseniz başlayalım. Öncelikle hanımlar şişime tam 14 tane ilmek attım. 14 tek ilmek attım. Bir sıra başlayıp düz örüyorum. Bu sırayı düz örgü gibi örüyorum normal. Sıra sonuma kadar düz bir şekilde öreceğim. Dediğim gibi buradaki sayılar size kalmış. Aslında normalde genelde yani diyeyim battaniyelerin kenarına olan sayıları şu andaki göstereceğim benim. Onun için ortalamayı göstermek istedim. Ama büyütmek küçültmek size kalmış. Tam 14 tane ilmeğim var. 14'ünü de düz bir şekilde ördüm. Şimdi arka sıraya geçiyorum. Arka sırada da hanımlar yine bakın ipimi öne alıyorum. Bu sırayı da tersten öreceğim. Arka sırada örgümüz ters olduğu için görünüm olarak bu sırayı da tersten örüyorum. Bu şekilde ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Tabi siz nasıl örüyorsanız sizin örgünüze göre tabi ilmeklerinizi atacaksınız. Ben bu şekilde örüyorum. Ama hepsini sonuna kadar örmeyeceğim hanımlar. Şurada 4 tane bırakacağım. Bakın 1, 2, 3, 4 tane kaldı ilmeğim. Şimdi çeviriyorum. Kameramı biraz daha yaklaştırayım olmaz. Kameramı yaklaştırdım hanımlar, biraz daha net görün diye. Bakın burada tersten ördüm. Burada 4 tane ilmeğim kaldı. 10 tanesini ördüm. Örgümü çeviriyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonuna kadar, burada düz yüzde olduğumuz için sonuna kadar düz bir şekilde gidiyorum.
Buradaki volanlığı verebilmek için bu şekilde dönüş yapıyoruz. Bakın 3 sıra burada düz örgüm oldu. Arkasını çevirdim. Arka sırada tersten örüyorum. 10 tane bakın 10 tane ördüm. Şimdi burada bıraktığımız 4 taneye geldik. Bu sırada bunu haroşa olarak örüyoruz hanımlar. Tersten örmüyoruz. Haroşa örüyoruz bu şekilde. Bakın şurada bir fazlalık, volanlık oluşmaya başladı bile. Hemen ön yüzüme geçtim. Burada ilmeğimi aldım. 4 tane haroşamı örüyorum burayı. 4 tane haroşa burada bıraktık. Bu volanlı yerine de 10 tane bıraktık. Şimdi 4 sıra düz ördükten sonra artık tersi geçeceğiz. Bütün örgülerimi haroşayı ördükten sonra 4 tane bütün sıramı bu şekilde tersten örüyorum. Düz örgümü terse çeviriyorum. Düz örgümü bu şekilde terse çevirdim hanımlar. Geldim örgümün arka yüzüne. Arka yüzünde de bütün ilmeklerim burada düz düşüyor. Düz düştüğü için hepsini düz bir şekilde örüyorum ama sıramın sonuna kadar değil. 4 taneyi orada 4 tane haroşamı bırakacağım. Her sırada haroşamı örmüyorum. Bakın 4 tane geldim, haroşamı bıraktım. Haroşamı her sırada örmüyorum hanımlar. 2 sırada bir örüyorum. Şimdi tekrar dönüş yaptım. İlk ilmeğimi aldım. Yine ters olarak ilmeklerimi örüyorum. Bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Ne yaptı? 3 sıra yaptı. Bunu 4'e tamamlamamız gerekiyor. Artık bu sırada hem 4. sıramızı öreceğiz hem de haroşamızı öreceğiz. Sonuna kadar öreceğiz yani bu sırada. 10 tane düz ilmeğimi örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. Aslında bunun pek arkası önü de yok. Yine arkası da önü de aynı gözüküyor ama örüş şeyinden dolayı öyle anlatıyorum. Bakın 10 tane ördükten sonra 4 tane haroşamı örüyorum. Bu şekilde. 4 haroşamı ördüm. Ön sıraya geldim. Hemen kenar ilmeğimi aldım. 3 tane haroşamı ördüm. 3 tane haroşamı ördükten sonra bakın artık düz sıraya geçeceğiz. 4 düz 4 ters olarak gideceğiz. Her iki sırada bir de haroşamızı öreceğiz. Şimdi artık örgümüzü düze çevirdik.
Arka yüzünü çeviriyorum. Arka yüzde tabi düzümüz terse düşüyor. Burada da ters olarak örüyorum. Ama ne yapıyorduk? Bura bizim 10. da döneceğimiz sıra. Son 4. sıramızda haroşayı örüyoruz hanımlar. Bunu unutmayalım. 10 tane ördük, döndük. İlmeğimi aldım, ilk ilmeğimi. 10 tanemi tekrar düz olarak ördüm. Bu üçüncü düz sıramdı. Bakın bu şekilde döndüm. Şimdi arkada tersteyim tabi. Ters olarak örüyorum ve artık sıramın sonuna kadar öreceğim. Ama 10 tanesini ters olarak öreceğim. Kalan 4 taneyi haroşa öreceğim. Bakın 10 taneyi ördüm ters olarak. Kalan 4 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Bakın hanımlar, şimdiden belli olmaya başladı. Umarım tekniği anladınız. Ben biraz ilerletmek istiyorum. İlerletip öyle göstereceğim. Evet hanımlar, ben biraz ilerlettim. Tekrar bir anlatmak istedim. Ben burada 16 ilmek başladım. 2 haroşa koydum bakın buraya. 14 ilmeği bu şekilde ördüm. Aradaki farkı görün istedim. Bu da bakın 14 ilmek, 4 haroşa ve 10 ilmek de bu tarafta hanımlar. Battaniyemi şöyle çekiyorum. Şunu yakından göstereyim. Evet hanımlar, yakından da bu şekilde bakın. Burası arkası, önü hiç fark etmiyor. İki tarafı da aynı bu şekilde. Burada dediğim gibi 4 sıra gidiyoruz. Her iki sırada bir de bir sırada haroşa sıramızı gidiyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Videomu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın hanımlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.